Check, check. Are you ready?
Yes.
Okay. Come closer. Okay, Emir, say me colors.
Red, blue, green, yellow, pink, orange.
Right.
Bravo.
Count.
Three.
Three, okay. Now.
Two.
Now.
One.
One, yes. Can you show me three with your fingers like this? Three. Make three, three. Yes. Five. Yes. One. Yes. Okay. Which color is this tomato? Which color?
Red.
Yes. This?
Yellow.
Yellow, yes. Please fill water.
Yes.
Half, please. Okay. Okay. Give me the water.
Yes.
No, no, no. Water. Give me the water. Give me. Thank you. Okay. Bring tea.
Yes.
Come, come, come. Put here. Okay, thank you. Take it. Put here.
Yes.
Thank you. Jump. Jump. Jump higher. Jump. Nice. Jump from here. Come, come, come. Here.
Türkçe söyle istersen.
Buradan zıpla. Jump from here. Güzel. Tamam. Şurada şöyle yapalım. Come here. Do this. Nice. Okay. Do this in other leg. Other, other. Right leg. Right leg. Okay. <laughs> Okay. Do some sports. Here. <laughs> Nice. Okay. Okay. What is your name?
Yes.
What is your name?
My name is Emir.
Okay. Say camera. Come closer. Come. What is your name?
My name is Emir.
Okay. How old are you?
Yes.
One, two, three, four, five. How old are you?
Six.
Kaç yaşındasın?
Five.
Yes. Five.
Bana kendini tanıtır mısın oğlum? Senin adın ne?
Mesela benim adım Emir.
Emir, tamam.
Evet.
Kaç yaşındasın?
Five.
Türkçe konuşabilirsin.
Tamam, 5.
5 yaşındasın. Tamam.
Ben
En sevdiğin renk hangisi?
Normalde yeşil ama maviyi tutuyorum.
Maviyi seviyorsun. Tamam. Okula gitmek istiyor musun?
İstiyorum ama birazcık da korkuyorum.
Ne, korkacak hiçbir şey yok ki okulda. Tamam. Sence okulda hangi milletlerden arkadaşların olur?
Bilmem.
Tahmin et bir tanesini mesela.
Bilmem.
Hangi ülkeden olabilir arkadaşların?
Türkçe.
Türkiye.
Türkiye.
Başka?
İngiliz.
İngiliz. Başka?
Başka yok çünkü Arap da bilmiyorum.
Hayır, arkadaşların olabilir ama. Arap arkadaşın olabilir.
Ya boş ver, boş ver. Ama Arap arkadaşım olur da dilini bilmem. <laughs> Ama Türkçe öğretirim.
Türkçe öğretirsin. Tamam.
Tamam, Arap arkadaşım da olacak.
Senin en sevdiğin iş ne? Yani böyle bir şey yapma konusunda. Ne yapmayı seviyorsun?
Bilmem, ben tablet oynamayı seviyorum.
Başka?
Ne bileyim, macera çekmeyi seviyorum sapanla.
Tamam.
Olmaz.
Öğretmenlerin seni buraya gel Emir dediğinde ne yaparsın?
Gelirim, bir şey yapmam.
Tamam, aferin sana. Bu hangi çizgi film? Şundan baksana şu şeye. Televizyona baksana bir, hangi çizgi film bu?
Hiç sevmiyorum ben bu çizgiyi.
Tamam ama hangi çizgi film? Güzel anlat şimdi bana.
Pijama maske.
Pijama Maskeliler.
Evet ama ben hiç sevmiyorum.
Neden?
İşte. Gerçekten.
Tamam. Gel. Gel şimdi. Kameraya doğru. Thank you de.
Thank you.
Teşekkürler. Thank you.
See you.
See you later de.
See you.
Aferin.